Dolar düştüğünde halay çekenler, dolar yakanlar, troller, dolar düştü, kur düştü, zamlar niye geri alınmadı? Bunun için de bir halay çekseniz ya, kur düştü, yine her şeye zam, yine petrole zam, yine elektriğe zam, yine ekmeğe zam, yine suya zam. Bunlar için de bir halay çekseniz ya. Sanki doları yükselten Bay Kemal iktidardaydı. Bay Kemal yükseltti. İktidar geldi, doları indirdi. Yani AKP geldi, doları indirdi. Öyle mi oldu? Şimdi niye tepki göstermiyorsunuz zamları geri alın diye? Niye çıkıp da protesto etmiyorsunuz zamları geri alın diye? Doları kim yükseltti? Kendileri yükseltti, kendileri indirdi. Yandaşlarına yine çıkar sağladı.
Likey.